Meryem Akça adında birini bekliyorum. Gelirse hemen yanıma gönderirsiniz. Yanına birini verin. Babamla falan karşılaşmasın.
Peki efendim.
Yarısını yedin mi getirirken?
Soğumasın diye az koydurdum. Kalanı biraz sonra gelir.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Zaten gördün işte. Abimle karnımız acıktı. Dedim gel sana İstanbul'un en az köftesini yedireyim. Ee, şey, var mı suç oranlarında falan düşüş?
O ne demek ya?
De şey oluyor ya, işte her sene açıklanıyor böyle rakamlar falan. iki bin on yedinin rakamları.
Suç oranı sizden sorulur. Maşallah randımanlısınız.
Hayda. Yine mevzu nasıl bize döndü ben anlamadım.
O kızı rahat bırakıyorsunuz inşallah. Sağ ol.
Yani kızın durumu iyi. İş buldu. Babası da en kral klinikte yatıyor.
Bu mu sizi rahat bırakıyor haliniz?
Yani işte şey...
Neyse. Sizin de sıranız geliyor. Ayrıca görüşeceğiz.
Gelmeden ara da ben de holdingde olayım.
Buranın da servisi iyice bozuldu. Turşu yok masada.
Usta komiserimi niye bekletiyorsun? Turşu yok.
Amirim, Sargunların baskından haberi olmuş. Temizliğe başlamışlardır, geç kalmayalım. Tamam. Baş.
Küle dönecek bunlar. Okunabilir tek bir sayfa bile kalmasın burada.
Baş üstüne.
Nasıl halledeceksin? Nerede halledeceksin? Sakın şirketin arabasıyla gideyim filan deme. Kirala mirala bir şey yap Rıza. Kullan şu kafanı.
Tamam efendim.
İyi haberlerini bekliyorum savcı bey.
İyi haberler pek kolay duyulmuyor bugünlerde.
<laughs> Oo. Yani bedeli var diyorsun her şeyin, öyle mi savcım? Sen beni az çok tanımışsındır. Haberi getir, hediyeyi götür.
Akşam Turan Ersoy'un evine davetliyim.
Helal olsun sana.
Verdiğim sözü ne zaman tutmadığımı gördünüz Yurdal Bey.
O Nemrut evine pek kimseyi almaz ama. Peki, hadi bakalım. Eğer becer bu işi, bundan sonra sırtın yere gelmeyecek. Arkanda ben varım. Ne istersen.
Siz gereğini takdir edersiniz.
<laughs> Ya tarzımı anlayan insanlara bayılıyorum ya. <laughs> Gözlerinden öperim. Üç oluyor ya Rıza. Ha? Bu savcının kıvırdığı üçüncü iş oluyor. Hadi ilki tesadüftü. İkincisi şans. Eğer üçüncüsünü de kıvırırsa ben evlat edinirim ya bu adamı. <laughs> Bir kahve söyle. Tamam efendim.
Merhaba. Ben Savaş Sargun'la görüşmek istiyorum.
Randevunuz var mıydı acaba?
Yok. Ama Meryem Akça derseniz
Ha, hoş geldiniz. Savaş Bey de sizi bekliyordu.
benim bekliyordu.
Evet, buyurun ben size eşlik edeyim. Savaş Bey, Meryem Hanım.
Teşekkürler. Sordun mu Turan Ersoy'a? Ne dedi? Kim çıkartmış seni?
Bana yalan mı söyledin?
Ne yalanı?
Oktay Şahin sizden gerçekten para mı aldı yoksa o da mı yalandı?
Neden sana yalan söyleyeyim ki?
Onu bilmem. Ben sadece cevap arıyorum.
Ben sana bildiklerimi söyledim. Turan mı inkar etti?
O çıkarmamış beni.
Kim söyledi sana bunu? Avukatın mı? Yoksa o savcı mı? Belli ki haberin yok. O savcıyla Belis seni içeri tıkmaya çalışırken koskoca Turan Ersoy bizzat buraya geldi. Haberin var mı? Babamın karşısına dikilmiş. O kızı çıkartacaksın demiş. Benim babam acımasız adamdır. Kimseye eyvallahı yoktur. Artık nasıl söylemişse hemen çıkartmış seni. Tabii yine o savcının eliyle.
Ben, ben dostum kim, düşmanım kim artık anlayamıyorum. Hepiniz başka bir şey söylüyorsunuz, sonra da ona inanmamı istiyorsunuz. Ama ben hiçbirinize inanmıyorum artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.